Maymunlara özel ziyafet. Tayland'ın Lopburi şehrinde her yıl düzenlenen Maymun Büfesi Festivali, kasabanın en eğlenceli ve en sıra dışı etkinliklerinden biri. Bu festivalde yüzlerce maymun için meyve ve tatlılarla dolu devasa masalar kurulur. Ancak bu sadece bir ziyafet değil, kültürel bir gelenek. Peki, maymunlar neden bu kadar önemli? Bunun kökeni Hindu mitolojisine dayanıyor. Hinduizm'de maymun tanrısı Hanuman, sadakati ve cesaretiyle tanınır. Tayland'da bu inanç, maymunların kutsal görülmesine yol açmıştır. Yani Lopburi'nin maymunları sadece hayvan değil, aynı zamanda kültürel bir simgedir. Festival, maymunların haylaz ama sevimli halleriyle tam bir şov sunar. Dans eden, masaları karıştıran, hatta ziyaretçilerle şakalaşan maymunlar festivale büyük bir neşe katar. Ancak işin bir başka boyutu daha var. Festival, turistleri bölgeye çekerek Lopburi'nin ekonomisine de ciddi bir katkı sağlar. Sonuçta bu sevimli yaratıklar hem kutsal hem de kasabanın yıldızları. Sizce bir gün bu festivalde bir maymunla meyve paylaşmak nasıl bir his olurdu? Daha fazlası için takipte kalın.